Seç altmış lira, seç altmış lira. Kalite altmış, kalite altmış. Gel oğlum gel. altmışa gel vatandaş, kalite burada altmışa gel. altmışa oldu, altmışa oldu. Her şey burada. dört yüz altmış üç, on beş normalde yüz elli liradır. Kutusu geçmiş diye sekiz yüz lira. Paket. Kalite burada, kalite burada, kalite burada altmış lira, altmış. Tabii önceki yıllar koronaydı bir iki yıl. Ondan sonra deprem, ondan sonra afet. Büyük can kayıplarımız olur. Rabbim onlara rahmet eylesin inşallah. Şeker geçen sene ziyaden yüzde elli, yüzde altmış düşük. Neden düşük? Geçen sene biz efendime söyleyeyim şekerin kilosunu yetmiş lira, altmış liraya satıyorduk. Bu sene ise yüz yüz yirmi liraya şeker satıyoruz. Ondan dolayı e, milletin alım gücü düşük. Yani eski bayram şekerin tadı yoktur. Ki daha doğrusu buraya kalmış iki gün eski bayramların tadı yok. Yani lokum satışları biraz şekere ziyaden biraz farklıdır tabii. Daha ön planda. Yani genellikle susamlı, efendime söyleyeyim fındıklı olsun, fıstıklı olsun, sade lokum olsun. Bunlar yani daha ön planda satışa geliyor. Yani kahveli istiyorlar, susamlı istiyorlar, şekerli, çikolatalı, meyveli, her türlü şeker istiyorlar bizden. E, fiyattan dolayı fiyatlar tabii yüksek olduğu için satışımız bayağı düşük. Rağbet düşük yani yüzde yetmiş, yüzde altmış geçen sene ziyadeden düşüktür.